Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber part 4 yapıyoruz. Filmin devamı Toca Boca. Şimdi bakalım. Evet ya, ne güzel havuza geldik ha. Hadi atlayalım havuza. Tamam, hadi atlayalım. Hop. Ya anne, ben çıkacağım havuza. Tamam Nikolas. Ya. Şuradan şöyle gideyim. Şuradan. Şuradan giyeceğim. Anne, çok güzel burası. Ya baba, ben de gireceğim Emily'nin yanına. Nicolas'ın yanına. Tamam, git Emily kızım. Tamam baba. Hi. Wow, çok güzelmiş burası Nicolas. Ben topu sen tutacaksın. Tamam mı? Tamam. Hadi o zaman oynayalım. Bu senin olsun. Şu da benim olsun. Çok çok güzel. Bak şey çok tatlı değil mi? Değil mi? Evet. Hadi toptan oynayalım. Hadi. Hadi tut. Nasıl ben kazandım. Şimdi bakalım senin Emily. Aa, kaybettim ben. Tutamadım. Ben gidiyorum babamın yanına. Nicolas. Çok eğlenceli. Neyse gideyim de. Şu havuz çok güzelmiş şu havuz. Şöyle açayım şuradan. Oh ne güzel. Ya biz de mi gitsek onun yanına? Yok, ben burada iyiyim. Tamam, ben onun yanına gideceğim. Tamam işte. Hop. Hop. Of ya, ben de Emily'nin yanına gideceğim. Emily. Emily. Hadi Emily'nin yanına gideyim. Tamam Nicolas, gel. Tamam, geliyorum. Ay çok güzelmiş bu zaten. Sıcacık bu yaşa. Ha. Bir havuzlar çok soğuk değil mi? Evet. Ha, burada da bir şey diyeceğim. Ama nasıl yapacağız ki? İşte sen beni bak. Öylece yapıyoruz. Tamam o zaman hadi. Hadi. Geç çıkalım şuradan.
Tamam hadi. Hadi şuraya gidiyoruz. Onların yanına, babalarımızın yanına. Yapacağız. Şampiyon bu alalım, tamam mı? Tamam. Aa, baba. Ay kız Memo'yu. Evet arkadaşlar, iyi eğlenceler dilerim size ve part 2'de görüşürüz. Öpüyorum sizi.